Teknik adam yetiştirmeyle dindar yetiştirmek, Müslüman yetiştirmek ayrı şeyler. Müslüman yetiştirdiğinde, dava adam yetiştirdiğinde bir kriz anında, bir olay anında inananlar bir arada oluyorlar. Ama teknik adam yetiştirirsen teknik adam senden ilgilenmez. O kendi işine gücüne bakar, kendi mesleğinin gereklerine bakar. Senin için kendini ne riske atar, ne zorluğun içine atar, ne kimseye laf ettirir. Nerede menfaat oraya gider. Bazıları için diyorum. Bazıları tabii başka türlü davranabilir. Ama birçoğu öyledir. Yani eğer menfaat dünyası şeklinde bir dünya oluşursa insanlar sadece menfaate doğru giderler. Ama Allah'ın rızasına uygun bir dünya olması isteniyorsa o zaman iman hakikatleri, Kur'an mucizeleri, derin imanlı bir gençlik yetiştirilmesi gerekir. Yoksa bol bol üniversite açarsın, ortada kalırsın. Hiçbir şey olmaz. Dünyanın her tarafı binlerce üniversiteyle dolu. Ama imanlı gençlik, bir avuç imanlı gençlik koskoca bir ülkeyi kurtarır. Komünizmde de öyledir. Mesela bir avuç komünist bir ülkeyi fethedebiliyor, alabiliyor.